Bu ne dedi, kime dedi, niye dedi diye böyle bir konu yok. Bizim gündemimizde geçim sıkıntısı var. Bizim gündemimizde hayat pahalılığı var ve bizim gündemimizde inanın ki ödenemeyen faturalar var. Türkiye Değişim Partisi olarak biz siyaseti kulislerde, lobilerde, yuvarlak masalarda değil, Zonguldak'ta yurttaşlarımızın içinde yapmaya devam edeceğiz. Çünkü Türkiye Değişim Partisi olarak biz işi, aşı, işi, aşı ve işin ve aşın siyasetini yapmaya devam edeceğiz. Buradan AK Parti iktidarına Zonguldak'tan sesleniyorum. Hayat pahalılığı ve geçim sıkıntısı dayanamaz bir hal almıştır. Bu böyle devam edemez. Esnaflarımızın birikmiş borçlarını faizsiz olarak erteleyin. Elektrik ve doğalgaz zamlarını yüzde yüz geri alın. Elektriğe, doğalgaza ve suda K D V oranlarını yüzde bire, yüzde yüz düşürmemiz lazım. Asgari ücreti açlık sınırının altında kalmayacak şekilde en az üç ayda ya da dört ayda bir güncellemek durumundayız.